Mimarımız Tuna Bey ailemizin evini arıyor.
Nerede acaba bu ev ya? Evet, bugün Muhittin Karabudak ve Tuğçe Karabudak'ın evine konuk oluyoruz. Bakalım evleri nasıl göreceğiz, hangi yerleri inceleyelim, hangi yerleri değiştirelim göreceğiz. Evin müthiş ekibi olarak yine müthiş bir iş çıkaracağımıza inanıyoruz. Arkada müthiş ustalarımız. Eve giriş yapalım bakalım. Merhaba Tuğçe Hanım, merhaba Muhittin Bey. Bugün Muhittin Beylerin evine konuk oluyoruz. İsterseniz evinizi yenileme çalışmamız için biraz konuşalım. Size 2000 liralık bir bütçe veriyoruz ve yandaki mağazalarımızdan alışverişlere çıkıyorsunuz. Dışarıda muhteşem bir usta kadromuzla sizleri bekliyoruz. İsterseniz şimdi bir mutfağınıza bakalım nasıl bir görünüme sahip. Evet Muhittin Bey, mutfağınızda görüyoruz. Tuğçe Hanım'ı da dışarıda bıraktık ama mutfağınız küçük olduğu için maalesef. Lavaboya bakıyoruz. Bir lavabo var. Burada bulaşıklar yıkanıyor herhalde. Bir de buzdolabı var. İsterseniz hemen oturma odasına geçelim. Evet Muhittin Bey, bakıyoruz oturma odasından. Koltuklarınız eski gibi biraz. Evin müthiş ekibi olarak bunların hepsini düzelteceğiz. Siz merak etmeyin. Televizyonunuz da herhalde Made in China, Çin malı. Şuradan yatağınıza bakıyoruz. Yatağınız tek kişilik. Yani ikiniz mutlu oluyorsanız ne mutlu bize inşallah. Çocuklarınıza iyi bir ev, iyi bir yaşantı şey yapabiliriz. Buradan isterseniz tuvalete geçelim. Evet, Muhittin Bey ve Tuğçe Hanım, o lavabonuzun son halini gördük. O bokların siyahlığı anlayamazsınız. Kimse göremez onu bir daha. Yani bilmiyorum. Ama şu an o lavabonuzu görünce, lavabonuzun içler acısı halini görünce 2000 TL olan Peynirli Makarna TV'nin bize sağladığı parayı 6000 TL'ye çıkardık ve bunu ailemizin reisi Tuğçe Hanım olduğu için Muhittin Bey'e vermek istiyoruz ve ustalarımızı çağırıyoruz. Mustafa Usta, Olcay Usta, gelin abi. Hemen yapalım, işimizi de halledelim. Evet Muhittin Bey, 3 gün sonra müthiş ustalarımızın elinden bu evinizi size takdim edeceğiz inşallah. O 3 günlük süre içerisinde evde olmayacaksınız tabii ki de. Bunu biliyoruz. Ve yani inşallah güzel olur. Ustalarımızla birlikte güzel iş çıkarmaya çalışacağız.
Vallahi yani güzel olmasını diliyoruz. Peynirli Makarna TV, evin müthiş ekibi bu <laughs> işleri muhteşem yapacaktır. Bir gülme geldi oradan da. Tabii Diyarbakır şivesi olduğu için Diyarbakır böyle oluyor. Güzel yani Diyarbakır'ımızın bir köyünü böyle yapmanız ne mutlu bize. Böyle diyorum yani, söyleyecek bir şey yok. Vallahi evin müthiş ekibine çok teşekkür ediyoruz bu yaptıklarından dolayı. Ağlayasım geliyor ama şey yapamıyorum yani, tam duygularımı ifade edemiyorum. Peynirli Makarna TV stüdyolarından buraya kadar geldiniz köyümüze. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Müthişsiniz. Tuna Bey, mimarımız Tuna Bey ayrı bir müthiş. Verdiği paralarla falan yani göz dolduruyor. Her programımızı da zaten zevkle izliyorduk. İnşallah güzel bir ev olacak.
Ustalarımız yola çıktı.
Evet ustalarım, Mustafa Usta, Olcay Usta. Bu işin hakkından gelebileceğimizi düşünüyorum. Şu mutfağı alt üst edin, evi alt üst edin ve buraya muhteşem bir ev çıkarın. Evin müthiş ekibine yaraşır bir, yakışır bir ev olsun arkadaşlar. Bu arada Peynirli Makarna TV'nin evin müthiş programına sağladığı Diamond baltalarla yola çıkıyoruz. Ve inşallah Muhittin Bey ve Tuğçe Hanım'ın evlerini müthiş bir şekilde teslim edeceğimize inanıyoruz. O tuvalette müthiş olacak. Her yer evin müthiş olacak.
Muhittin Bey alışveriş yapmak için yola çıktı. Muhittin Bey ve Tuğçe Hanım şu anda yatak ve halı alışverişindeler.
Vallahi ben bu mavi halıyı çok beğenmişim. Kasiyer Bey. Bir de bir yatak alacaktık. Şu sağdaki yataklardan birini çok beğendik. Bizim evde bir tane var da. <laughs> Bir tane var yani bizim evde yatak. Anlatabiliyor muyum? Onlar çok beğendik yani. 1000 liraya bu işi bağlarız diye umuyorum. Bilmiyorum. Siz ne dersiniz? Yani halılar stokta olup çok fazla bir fiyata satışa sunuldu. Ama siz yani evin müthiş ekibi olduğunuz için ve Peynirli Makarna TV arkanızda destek olduğu için sizlere biraz indirim yapıp ikisini 850 liraya uygun gördük. İnşallah iyi günlerde kullanırsınız. Biz bunu sizin ustalarınıza takdim edeceğiz. Onlar da eve döşer. Ya sağ olun, var olun gerçekten. Biz de buradan başka alışverişlere gidelim. Görüşmek üzere.
Muhittin Bey ve Tuğçe Hanım şu anda beyaz eşya alışverişindeler.
Merhabalar öncelikle. Biz buzdolabı almaya gelmiştik. Ben reklamlarda gördüm, No Frost diye bir şey varmış. A sınıfı, böyle A sınıfı bir şeymiş. Nasıl, güzel mi yani, onlara bakmak istiyoruz. No Frost'lar yani güzel ama biraz da pahalı. Lakin stoklarımızda çok az ürün bulunmakta. Ben bir depoya gidip bakayım.
Muhittin Bey ve Tuğçe Hanım şu anda Hakan Bey'i beklemeye koyuldular.
Merhabalar tekrardan. Buzdolabı stoklarımızda varmış şu an elimde. Ama lakin çok az bulunmakta. Onun için biraz pahalıya patlayabilir sizlere. Başka almak istediğiniz bir şey? Yahu yeni çıkmış bu crafting table mıdır nedir? Üstünde kılıç falan yapıyormuşsunuz böyle madenlerde. Bak nerede bir bakayım. Ha şurada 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 crafting table işte. O güzel bir şeye benziyor. Ondan da bir alayım. Ne kadar tutar bunların hepsi? Ya yani şurada fiyat konuşmayalım lütfen evim müthiş ekibi olarak. Fiyatlar ucuz tabii ki de. İkisi için normalde biz normal alıcılardan 2750 gibi dudak uçuklatacak bir rakam söylüyoruz. Ama tabii ki de size 2000 TL'ye mal olur. Çünkü evin müthiş ekibi gerçekten bu işin arkasında iyi duruyor. O zaman biz bunları sizin ustalarınıza verelim. İyi günler de kullanın efendim.
Şimdi Mustafa ustamızın ev hakkındaki görüşlerini dinleyelim.
Evi 3 gün içinde harika bir ev haline getirdik. Küçük bir ejderha saldırısında Olcay ustamızı kaybetsek de uğraşlarımızla evi bitirdik. Ev müthiş, yine çok müthiş.
Mimarımız Tuna Beyli ustalarımızı, yani ustamızı ziyarete gidiyoruz.
Evi güzel yapmışlar gibi. Ustalarımızın emeğine sağlık. Buradaki ağaçlar da falan güzel olmuş. Hemen içeri girelim bakalım ustamız ne yapıyor. Mustafa Usta! Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yaptınız bakalım 3 gün içerisinde?
Allah elimizden geldiği kadar bir şeyler yaptık işte.
Ya şeyin olayını duydum. Olcay Usta'nın olayını duydum. Ejderha ile kapışmışsınız falan biraz.
Aynen aynen.
Üzüldüm o olaya. Şimdi seni yolcu edelim. Teşekkür ediyoruz bu eve yaptıklarınız için. Başka bir evde görüşürüz inşallah ustam.
Hadi görüşürüz.
Güle güle ustam. Muhittin Bey, evinizi dışarıdan gördünüz şimdi. İçeri girdiğinizde sizce sizi ne bekliyor? Dışarıdaki evin görünüşüyle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Vallahi ben hayatımda böyle bir ev görmemişim. Muhteşem bir ev. Şu an bakıyorum da yani girişi bile muhteşem. Ağaçlarınız yani limon ağaçları, içli köftemize limon sıkabileceğiz artık. Onu biliyoruz yani. <laughs> Falan. Yani evin içine de bakacağız. Sizin elinizden muhteşem bir ev çıkacağını düşünüyoruz. Evet, şimdi ondan geriye sayalım ve evinize girelim. 10, 10, 9, 9, 8, 8 ya da biz hiç böyle şey yapmayalım, direkt girelim. Evet, evin müthişin sizler için uygun gördüğü ve size tasarladığı eve giriyoruz. Bakalım tepkileriniz neler olacak. Evet, kapımız biraz bug'lı olsa da girebildik. Ustalarımız ona da bir çözüm bulur. <laughs> Muhittin Bey kapıda kaldınız. Özür. Muhittin Bey. Heh, tamam. Sizler için ustalarımız ve herkesin emeğiyle tasarlamış olduğu eviniz. Güle güle kullanmanızı dilerim.
Ya bu PlayStation 5 midir lo? Şurada PlayStation 5 yazıyor da yani bu nasıl kullanılır? Ustalarımız sizin için bunu da düşünmüş ve Sony pazarlamayla konuşmuş. PlayStation 5'in erken çıkışını şey yapmışlar. Öngörmüşler, söylemişler. Sizler için bunu uygun görmüşler. Şurada gelirseniz eski tuvaletinizde yani eski tuvaletinize benzemiyor ama onun yerini aratmaya çalıştık ve böyle bir yer yapmaya karar verdik. İçeri girdiğimizde Amerikan tipi mutfak görüyorsunuz, oturma odasıyla birleşik. Burada gördüğünüz gibi Amerikan tipi ve yatak odanızda aldığınız yatak seti ve yanına müzik setleriyle şey olmuş, dizaynlanmış bir yatak odası diyebiliriz. Ve klişe olan, o gerçekten bütün evlerde görmeye alıştığımız klişe olan mavi halıyı sizler için değiştirdik ve paraya kıydık. Size siyah beyaz halı aldık. Ya o siyah beyaz buralarda çok modern değildir lo. Buraların rengi yeşildir lo. Nasıl yapsak bilemedim şimdi. Biz onu sonradan değiştirsek olur deme Tuna Bey. Yani o tabii ki de sizin tercihinize kalmış. Burada PlayStation 5'iniz var. Güle güle kullanmanızı dileriz evinizi. İyi günlerde kullanın. Evin müthiş ekibi olarak ve Peynirli Makarna TV'nin sizlere hediyesidir. Vallahi gerçekten evin müthiş ekibine çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani bizim hiç böyle bir evimiz olmamıştı. Hep köyde yaşayıp durmuşuzdur lo. Hala köy. Ama gerçekten bizlere bunları yaşattığınız için çok teşekkürler ediyoruz. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Peynirli Makarna TV'ye teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun inşallah.
Evim müthiş. Peynirli makarna katkılarıyla.